Değerli dostlar, bu kaskla ilgili çok soru soruldu. Nolan N yüz yirmi tire bir full çene açılır bir kask. Daha önce bunun videosunu çekmiştik. Ee, yalnız e, kurye arkadaşlar ve kullanıcılar bununla ilgili çok soru soruyorlar. Ses yalıtımı konusunda. Ses yalıtımı bu şekilde şu aralarda ve bu aralarda ister istemez, yani şu oynayan mekanizma kısmı görüldüğü gibi buralardan istemsizce ses alıyor ama çok aşırı bir ses gürültüsü yapmıyor. Kullandığınız motosiklete bağlı, yüz yirminin üzerinde çoğu kask ses yapıyor doğal olarak. Bu da ses yapıyor. Daha önce anlatmıştık zaten. Full çene açılır bir kask. Orijinal pinlock geliyor. Intercom bağlantısı var. Ee, içinde L P C, L P C teknolojisi kullanılan bu şekilde ee, bir astar kullanılmış. Kullanışlı, memnun.